Peki, röportaja çıkmış kardeşlerimiz bakalım neler soruyorlar.
Selamünaleyküm, hayırlı günler öncelikle. Ben e, hocama şunu sormak istiyorum. Şimdi biz yolda gidiyoruz, tamam mı? Mesela sokakta yatan bir genç var veya yaşlı ihtiyar fark etmiyor. E, yüzde doksan dokuzumuz, doksan dokuzumuz dahil olmak üzere görmezden gelip geçiyoruz yanından. Şimdi o Müslüman olur, Hristiyan olur fark etmez. Neticede bir insan yani. Onun hakkı bizim üzerimizde var mı yok mu? Ben var olduğunu düşünüyorum ama bunu bir de hocamdan duymak istiyorum. Var mı yok mu?
Şimdi <clears throat> tabii burada hepimizin etkisi var. Birbirimizin suçu ya da kabahati var. Ee, bir ağacın yaprağı yere düştüğünde, sararıp düştüğünde diğer dalların, yaprakların, kökün hiç mi onda bir ortaklığı yok? Aramızdan bir hatalı, kusurlu çıktığında, suçlu çıktığında hiç mi bizim orada kabahatimiz yok? Neden biz sadece o suçluyu lanetliyoruz? Neden dönüp kendimize biz nerede hata ettik demiyoruz? Şimdi cinayet işlendi değil mi? Sokağa çıkan bir kızımızı, evlenecek olan bir kızımızı adam kılıçla doğradı. Lanet olsun, doğru. Allah kahretsin, doğru. Cezasını çeksin, doğru. İdam edelim, doğru. Hepsine varım, doğru. Bir şey eksik. O ne? Neyiz biz? Nereye gidiyoruz da bizim içimizden böyle insanlar çıkıyor? Biz de onlardan bir parçayız. Ne hale geldik biz? Ey insanlar, biz böyle değildik. Nereye gidiyoruz? Demedikçe yanlış yapıyoruz. Her gördüğümüz düşkünde, her gördüğümüz suçluda bizim de payımız var. Bunu hissetmiyorsak hatalıyız sevgili kardeşim. Kendimizi kandırırız sadece. Ben yunmuş, yıkanmışım, tertemizim. Onlar kötü. Böyle bir şey yok. Biz birbirimizin parçasıyız. Aynı gemideyiz. Aynı cemiyetteyiz. Bu toplumdan böyle ürün ortaya çıkıyor sevgili kardeşim.
O zaman toplum kendisini çek edecek, kendisini öz eleştiriye tabi tutacak. Ah, öz çekim yaptığımız kadar biraz da öz eleştiri yapabilsek, suç bende diyebilsek, o zaman bazı şeylerin düzeldiğini göreceğiz. Devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.